Sorunlarımızı ancak konuşarak çözebileceğimizi bilmek zorundayız. Ortada bir sorun mu var? Bu sorunları ancak biz konuşarak çözebiliriz. Kadın da bizim gibi yaratılmıştır. O da bizim gibi yaratılmıştır. Onun da bir kulluk mücadelesi var. Kullukta Allah Azze ve Celle erkekle kadını ayırmış mı? Hayır, yok. Kadınla erkeğin bir farkı yok. Kulluk konusunda kadınla erkek eşittir. Allah Azze ve Celle erkeğe verdiği sorumluluğu kadına da vermiştir. Onu mükellef kıldığı amelleri kadına mükellef kılmıştır. İstisnalar olmakla beraber. Bunda bir eşitlik var. Bir kere kadın arka plan değildir. Kadın evinde, davet sahasında başrolde oynar. Kadın hiçbir zaman arka plan olmamıştır. En önemlisi de o bir insandır, insan. İşte sorunlarımızı ne zaman ki bu ışık etrafında konuşarak halletmeye başladık, karşımızdakinin bu değerini ortaya koyduk, İşte o zaman sorunlarımızın çözüldüğünü fark edeceksiniz. Kadınlarda var olan sorunlar olabilir. Olumsuzlar olabilir. Bunları döverek, söverek çözdüğünü iddia eden bir kişi çıkamaz. Çünkü niye? Allah Azze ve Celle böyle demiyor ondan dolayı. Ama hiddet ve şiddetin yerine şefkat ve ülfet yolunu tercih edenler, onların gönüllerine hitap edenler, onların gönüllerine oynayanlar, onların da hata yapabileceğini oynayanlar, onların da yanlış yapabileceğini oynayanlar, onların eksik, onların zayıf olduğuna oynayanlar her zaman kadınlarını kazanmışlardır. İşte bu dava yolunda, bu yeryüzünün imarı inşası konusunda her zaman kadınları yanlarında olmuştur. Ama bunu başaramayanlar, hiddet, şiddet yolunu tercih edenler hiçbir zaman kadınlarını yanlarına alamamışlardır.